Merhabalar arkadaşlar, bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün yine çok güzel bir konumuz var. Aslında daha çok sürekli sorduğunuz bir sorunun cevabına bakacağız desek daha doğru olur. Sürekli sorduğunuz o soru şu: Mısır miti geçmişi mi anlatacak abi? Aslında çok güzel bir soru. Niye? Çünkü biz İskandinav mitine gelmeden önce Kratos'un Mısır mitinden geçtiğini biliyoruz. Nereden biliyoruz? Comics dergisinden biliyoruz. Comics dergisinde hatırlarsanız Kratos Yunanistan yok olduktan sonra kendini yollara vuruyordu. Önce deniz yoluyla kendini Mısır'da buluyor. Şöyle ki arkadaşlar, eğer geçmişi konu alacaksa bir kere Yunanistan'dan ayrılışını konu alır. Yani direkt Kratos kendine Olimpos kılıcını sapladıktan sonraki yerden başlar. Yani Kratos nasıl hayatta kaldığını bize gösterir. Oradan Yunanistan'dan nasıl çıkış yaptığını gösterir bize. Çünkü kendini öldürdükten sonra nasıl hayatta kaldığını, oradan nasıl Mısır mitine geçtiğini Comics bize söylemiyor. Sadece işte gemiye bindiğini ve gemiye bindikten sonra Mısır mitine geçtiğini gösteriyor. Hani Kratos'un yaşadığı evreleri bilmiyoruz. Sadece Mısır mitine gittiğini biliyoruz. Bence eğer geçmişi anlatacak olurlarsa direkt buradan başlar. Kratos nasıl hayatta kaldı abi? Anladın mı? Kratos nasıl hayatta kaldı? Yarayı nasıl kapattı? Üstüne üstlük gemiyi nereden buldu? Gemiyi buldu. Gemiyi bulduktan sonra Mısır'a nasıl gitti? Bir de diyelim artık vardık. Mısır'a vardıktan sonra artık o komiks dergilerinde gördüğümüz karakterleri bize göstereceklerdir. Kimdir onlar? Athena'dır, Thoth'tur, o yaşlı adamdır. Bunları kesinlikle bize ana temada gösterecekler. Zaten bana kalırsa Mısır mitinde ana böyle bizi manipüle edecek iki tanrı var. Biri Athena, biri de Thoth. Bizim üstümüze geleceklerdir. Bunun üstüne gider eğer geçmişi anlatırlarsa. Şunu da söyleyeyim. Bence geçmişi anlatmayacaklar. Kişisel fikrim. Bana kalırsa direkt Kratos bir sebepten dolayı gidecek. Belki muhtemelen Atreus üzerine gider. Atreus'a yardım etmek için gidebilir. Ama onun dışında ben çıkıp da geçmişi anlatacaklarını düşünmüyorum. Ha, geleceği anlatırlarsa nasıl olur? Muhtemelen dediğim gibi Atreus için gider. Atreus için gittikten sonra o karakterleri tekrardan görürüz. Peki geçmişi anlatırlar mı? Bence anlatmalılar. Ama eğer şu Valhalla'yı yöneten yönetmen yönetirse kesin anlatırlar. Onu söyleyeyim çünkü herif yani demiş ki yani bağırmış Valhalla'yı yaparken. Arkadaş bana bütçe ayırın da ben adam akıllı bir şey yapayım yani. Ama işte bakalım. İnşallah Eric Williams'a vermezler. Eric Williams'a verirlerse saçma sapan bir hikaye örgüsü izleriz. Aynı Ragnarok'taki gibi. Çünkü bence saçma sapan bir hikaye örgüsü vardı. İlk oyundan bağımsız Kratos'un nasıl geldiğini falan anlatmayan. Eğer bu adama verirsen, yeni Valhalla'yı yapan herife verirsen sana net söyleyeyim. Kratos'un bu diyara nasıl geldiğini, tamam mı, İskandinav mitine nasıl geldiğini, oradan Mısır mitine nasıl gittiğini, nasıl hayatta kaldığını, Faye'le nasıl tanıştığını falan hepsini anlatır bu adam. Onu söyleyeyim. Hepsini anlatır. Yani işin özü şu arkadaşlar. Ben olsam bu Valhalla'yı yapan iki arkadaşa yeni oyunu teslim ederim. Gözüm kapalı teslim ederim. Çünkü bu adamların yapacağı iş sağlam olacak. Eğer buna verirlerse Mısır mitinden hikayesel anlamda bence tatmin oluruz.
Ama Eric'e verirse Eric sana mekaniksel açıdan kaliteli bir şeyler verir ama içi boş bir hikaye verir. Çünkü hatta karman çorman, yani içi boş derken karman çorman, aynı Ragnarok'taki gibi. Çünkü abi hakikaten çok sıkış tıkışa getirilmiş bir oyun oldu. Bakalım. Mısır mitini bence geçmişte işleyecekler. Bana sürekli sorduğunuz için bunun cevabını vermek istedim. Bence Mısır miti geçmişte geçmeyecektir arkadaşlar. Geleceği anlatacaklardır. Bence Atreus vasıtasıyla Mısır mitine geçiş yapacağız. Evet arkadaşlar. Bu video böyleydi. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı çok önemli. Bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.